Merhaba arkadaşlar, 62. Org dersimizde hoş gördük. Arkadaşlar, geçen dersimizde biz kürdi makamının yolundan bahsettik, akorlarından bahsettik. Ben bu ders arkadaşlar size bunu ezbere söylemek istiyorum. Hangi kararda hangi tuşlar kullanacak? Arkadaşlar, kürdi makamından mi kararda sadece beyaz tuşlar kullanılıyor. Bunu yazın arkadaşlar siz de bir yere. La karardan arkadaşlar, la karardan sadece si bemol kullanıyoruz. Si kararda da bir siyah tuş var. Si kararda da fa diyez var arkadaşlar. La kararda si bemol var. Si kararda fa diyez var arkadaşlar. Re kararda iki siyah tuş kullanıyoruz arkadaşlar. Re kararda mi bemol, si bemol bir de. Sonra sol kararda 3 siyah tuş var arkadaşlar. Mi bemol, si bemol, la bemol. Do kararda 4 siyah tuş var arkadaşlar. Do diyez, re diyez, sol diyez, la diyez. Fa kararda ise 5 siyah tuş kullanıyoruz arkadaşlar. Akorlar da dedik 5 temel akoru var. Birinci sesten, ikinci sesten, üçüncü sesten, dördüncü sesten, bir de yedinci dersten. Geçen dersi inceleyin arkadaşlar, orada var. Bu dersimizde arkadaşlar biz hercai dizi müziğini inceleyeceğiz. Do karardan çalacağız arkadaşlar, sol karardan çalacağız, bir de re karardan çalacağız. Farklı karardan çalma tekniklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Hercai dizi müziğini arkadaşlar ben şimdiye kadar hiç çalmadım. Dolayısıyla bu sizin için de bir avantajdır ki yani ben bir şarkıyı nasıl çalıyorum. Duydum, biliyorum şarkıyı ancak hiç çalmadım arkadaşlar. Bilerekten size göstermek için çalmadım. Re karardan inceleyelim arkadaşlar. Parmağımı arkadaşlar düz koymadığım için olmadı şimdi. Şimdi olacak ama. Görüyor musunuz? Yani bu parmakla çalanda arkadaşlar buraya çıkmak zor oluyor. O yüzden ben bu parmakla başlamalıyım burada.
Re karardan inceliyoruz arkadaşlar önce. Burada arkadaşlar dikkat edin, ikinci parmakla başlayın. Sonra şarkı başa dönün. Şimdi akorlarını inceleyelim arkadaşlar bunun. Dördüncü səsdən arkadaşlar. Dördüncü səsdən akor. La'ya düştüğümüzde arkadaşlar birinci sese geçiyoruz. Buradan böyle yapalım, böyle yapalım arkadaşlar. Birinci səsdən akor. Dördüncü səsdən birinci sese geçtim. Sonra dördüncü sese geçiyoruz. Hemen üçüncü sesi, sonra yine dördüncü sese geçiyoruz. Dördüncü ses, üçüncü ses, dördüncü ses arkadaşlar. Bunların arasına da noktalı virgül koyuyorum. Burada arkadaşlar artık ikinci tema başlıyor. İkinci temada dördüncü səsdən birinci sese geçiyoruz. Dördüncü ses, birinci ses. Sonra dördüncü səsdən ikinci ses. Buraya böyle koyalım. Dördüncü səsdən ikinci sese geçit var. Sonra arkadaşlar Dördüncü ses, birinci ses, dördüncü ses arkadaşlar. 4, 1, 4. Bunları yazın arkadaşlar siz. Akorların yerlerini. Dördüncü səsdən, birinci səsdən, dördüncü səsdən, üçüncü səsdən, dördüncü səsdən, dördüncü səsdən, birinci səsdən, dördüncü səsdən, ikinci səsə geçit var burada. Dördüncü səs, birinci səs, dördüncü səs. Şimdi baştan sona ben bunu çalıyorum arkadaşlar. Dördüncü səsdən akor verdim arkadaşlar. Minör akor veriyorum. Birinci səsə geçiyorum la'yı bastığımda. Arkadaşlar akor bulmada bizim en çok yapmamız gereken şey nedir? Neye esaslanarak biz akor veriyoruz? 3 sesli akor bastım ya. Şarkı burayla başlıyor arkadaşlar. Si bemolla başlıyor, si bemolla bitiyor değil mi? 5 temel akoru var dedik Kürdü akorunun. Birinci ses, ikinci ses, üçüncü ses, dördüncü ses, beşinci ses, bir de yedinci sesten değil mi? Şimdi dördüncü sesten ben akoru bastığımda arkadaşlar ikinci sesi buraya denk geliyor. Şarkı da şarkının ilk cümlesi burada başlıyor, burada bitiyor. Bakın. Yani bu üç sesten arkadaşlar, üç sesli akor basıyoruz ya. Üç sesten birisi buraya denk getirmeye çalışmalıyız biz. Şimdi ikinci sesten de akor verdiğimizde buraya geliyor. Ama şarkıya bakıyoruz ki bu şarkı olmuyor arkadaşlar. Şarkı asıl şarkıda böyle değil. Orijinal şarkıda bu doğru seslenmiyor. Görüyor musunuz nasıl sesleniyor arkadaşlar? Ama biz buradan bastığımızda, dördüncü sesten akor bastığımızda oluyor arkadaşlar. Şimdi la'ya basanda birinci sesi geçtim arkadaşlar. Değil mi? Birinci sesten akor bastım. La'ya geldi düştü burası. Birinci sesten akor verdiğimde de üçüncü pillesi bunun la karara düşüyor, la tuşuna düşüyor. Bakın. Burada bu düştü arkadaşlar. Burada da bu düştü arkadaşlar. La la. Dördüncü sese geçtiğimde de arkadaşlar bu düştü. Bakın. Sonra birinci sese düştü, birinci sese. Bak burada buyla bu. Birinci ses, birinci ses. Burada da buraya geçiyorum arkadaşlar. Burada da bununla bu aynı sesti. Sonra burada da bununla bu. Burada da bununla bu.
Burada da bununla bu. Böyle de yapabilirsiniz burada. Akor da değişebilirsiniz. Şimdi ben bunu arkadaşlar re karardan baştan sona gösteriyorum. Sonra diğer kararlardan inceleyelim. Bakın arkadaşlar, akorları buradan takip edebilirsiniz. Buradayım şimdi. Şimdi arkadaşlar bunu biz sol karardan inceleyelim. Sol kararda 3 siyah tuş var arkadaşlar. Sol kararın yolu budur. Si bemol, la bemol, bir de mi bemol arkadaşlar. Bu bir de bu. Şimdi biz şarkıyı nereden başladık? 1, 2, 3, 4, 5. Şarkıyı 6. sesten başlıyoruz arkadaşlar. Kararın 6. sesinden başlıyoruz. 1, sol karardan şimdi bunu götürüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada yaptığımı burada yapıyorum. Sonuncu yine 6. sese düşmüştü. Şimdi burada yapıyorum arkadaşlar. Sonra ikinci kısmı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. sesten. Buradan 1, 2, 3, 4. Burada arkadaşlar 4. sesle başlamamız lazım. Neden? Bu iki parmak buraya gelsin. 4. parmakla başlamamız lazım. Çünkü buraya da biz hesaba katmamız lazım. Şimdi akorlarına bakalım arkadaşlar. Nasıl dedik? Akorları bilmiyorum, görüyor musunuz arkadaşlar? 4. sesten 1. sesten sonra 4, 3, 4. 4. ses 1, 2, 3, 4. ses arkadaşlar. Üçüncü sese geçiyorum arkadaşlar. Sonra 4. sesten birinci sese geçiyorum önce. Sonra 4. sesten ikinci sese geçiyorum.
Sonra 4, 1, 4. 1. La karardan inceleyelim bir de. Çünkü geçen dersimizde de la kararı var. İkisi birbirinden bağlantılı olsun. Şarkıyı nereden başlamıştık? 6. sesinden. 6. sesi buluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dördüncü səsdən akorumuz, birinci akorumuz dördüncü səsdən. Sonra dördüncü səsdə kalıyoruz. Buraya geçiyorum. Dördüncü səsdən birinci səsə geçeceğiz. Dördüncü səsə dönüyorum. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.